Yusuf'u yakaladı derken, şey, Ali'yi yakaladı derken o topu ona attı. Birbirleri savaşıyorlar. Tekrar topu atacak mı derken şu anda ultisi var. Ve Alp golü atmayı başarıyor. Orada güzel çıktılar. Evet, şu an Yusuf tank geldi. İkisi de aynı anda kullandı ultiyi ama Can daha önce ultiyi kullandığı için orada şeyi sersemletti derken Emir Arda şu anda golü geri geri attı. Artistik olarak güzel, evet şu an. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash... Selamlar arkadaşlar, Bilek Gücü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Geçen yapmış olduğumuz turnuvanın rövanş maçını yapacağız. Ee, takımda bir değişiklik var. Şu anda ekranda gördüğünüz takım değil. Bu bizim klandaki arkadaşlar. Biz de beraber mücadele izleyeceğiz. Ee, Ali var, Alp var ve de Yusuf var. Yusuf Simsar'ın yerine geldi. Karşıda da Emir Arda var, Can var. Diğerini bilmiyorum ama şimdi e, ben buradan e, Alp'i izleyeceğim. Onlar şu an odada zaten görüyorsunuz. altıda altı. Bir dakika sonra başlayacaklar. Öyle konuştuk. Bakalım nasıl olacak. İlk maç biraz e, güçlü geçmişti. E, neydi diğer klanın adı? Gece Ruhları. Ha, Gece Ruhları klanı daha iyi savaşmıştı ama şimdi e, bizim Ali, Alp, Yusuf birbirlerine alıştılar. Diğerleri zaten birbirlerini tanıyorlardı. Daha e, heyecanlı bir mücadele olacağını düşünüyoruz. Bakalım. Biz de buradan takip edeceğiz mücadeleyi. Bora, Efe ve ben. Birazdan başlayacaklar. Öyle ayarlamıştık. Onun dışında ben de elli tane normal ufak kutu ayarladım. dört tane de büyük kutum var. O yüzden e, param altı yüz hala artmadı. Farklı karakterleri de henüz yükseltmedim. Şimdi başladılar. Şöyle Alp'ten izle diyelim. Bakalım ilk hangi mücadeleden başlayacaklar. Biz de heyecanla bekliyoruz ama e, oyunun sesini kapatmıştım az önce. Ben çıkayım, oyunun sesini açayım, öyle gireyim. Çünkü oyunun sesi bayağı az. Ha, şimdi bir şeye <laughs> benzedi be. Ses bana da geldi. Tekrar Alp'ten izliyoruz. Bakalım hangi karakterleri almışlar. Ben de karakterleri hala henüz pek tanıyamadım ama. Şimdi e, Alp'te Brock var. Chicken'da şeyde Yusuf'ta Dynamic var. Dynamike. Element Ali'de Dynamike vardı. Element'te bu büyük tank var. Bunun adını bilmiyorum ama çok güzel bir karakter olduğu belli. Karşıya geçti Yusuf. Boyacı şeyi alacak mı? Onu almayı başardı. Emz de herhalde onun adı. E, Alp bayağı bir e, Brock'la saldırmaya devam ediyor. Aynı o bir milyon dolarlık turnuvadaki gibi. Hepsi aynı yerde takılmaya çalışıyor ama sürekli e, zorlamak gerekiyor karşı tarafı. Özellikle uzun namlulu olan karakterlere mesela bizdeki bilek gücündeki Alp'in karşıdaki Emir gibi özellikle bu karakterleri zorlamaları daha mantıklı oluyor. Ve şu an e, görmüş olduğunuz e, şekilde E, bu karakterlerin seçimleri genelde turnuvalarda olan karakterler gibi oluyor. Aynı bu karakterleri kullanıyorlardı turnuvalarda, bunlara yakın ama karşıdaki Emz yoktu zannedersem. E, Hin Yıldız diye biri var. H N Yıldız. O diğer maçta olmayan e, Büyük Spike'ın yerine gelmişti. Şu an dokuz sıfır önde getiriyor Bilek, Bilek Gücü klanı. E, orada cam baskın yaptı Dynamike'a. Yusuf'a doğru, Yusuf'u almayı başardı. İlk yıldızı aldı. üç yıldız kazandı Gece Ruhları karşıda. E, Emir Arda zorluyor. E, Can yine baskın yaptı. Yine Yusuf'u almaya çalışıyor derken Element geldi. yüz yirmi canla orada zehirle birlikte kaybetti. Can orayı. on iki yedi oldu bir anda skor. on iki, on iki saniye var bitmesine. Bir anda geri toparladılar. Çünkü yıldızlar arttığı zaman bir takımın, o yıldızı artan takımdan kill aldığınızda sizin için daha e, kolay oluyor şey olması, öne geçmeniz derken on iki yedi bitti. Bayağı ucuca denk geldi. İlk maç bu şekilde. Karakterler güzel seçilmişti. Biraz heyecanlı oldu ilk maça göre. Bakalım bir sonraki maçta nasıl olacak. Evet, ikinci maça şu anda başlayacaklar. Eşleştirmede diye gözüktü. Bu sefer Can'dan girelim mücadeleye. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Karakterlerde bir değişiklik var mı? Hemen bakalım. Evet, yine karakterler değişti. Bu sefer Bull karakteri var. Bo var. Altta da e, Pam değil o, başka diğer boncuk atan e, karakter. Emir Arda bayağı içeri doğru girdi. O Emir Arda Bull karakteriyle iki kişiyi aldı ve geriye doğru gidiyor. Ve gerçekten orada güzel e, şeyler çıkardı. Killer çıkardı. Bu sefer Gece Ruhları tarafından izliyoruz mücadeleyi. E, karşıdan Dynamike'la e, Yusuf bir şeyler atmaya çalışıyor. Biraz orayı zorlar gibi oldu. Tekrar bir tane daha attı. Bayağı geri çıkarttılar rakipleri. Bakalım e, Alp'in şeyi var. E, evet, Alp şu an skillini kullandı. Han Yıldız orada almayı başardı derken beş dört öne geçtiler Yıldız'da. E, Can orada kaçmaya çalışıyor derken bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Bayağı sıkıştırdı bilek gücü burada gece ruhlarını. E, bir kişi daha öldü. Han Yıldız tekrar geri geldi. Üçü şu an aynı yerde duruyorlar. Bu onlar için iyi midir, kötü müdür? Ama şu an ayrıldılar. Onu şey yapacaktık. Ee, Yusuf orada da bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Kaçmaya çalışıyor. Henüz hasar almadı derken Bo bayağı bir orayı zorladı. Emir Arda çalıların arasında gizledi. Biraz püskürtmeyi başardı bilek gücü takımını. Gece ruhları evet soldan girmeye çalışıyor. Ee, Emir Arda Bull'a pek e, başarılı olamadı. Bekliyor orada derken Element orada Yusuf e, şeyle e, El Primo'yla Emir Arda'ya doğru saldırmaya çalışıyor. Yaklaştırmamak istiyor ama Yusuf gerçekten orada sağlam kaçmaya başar, çalıştı derken Emir Arda'nın çok az canı kaldı. E, Marco Rex son vuruşu yaparak Emir Arda'yı alıyor. on yıldız öne geçtiler. Toplamda on yıldız, beş yıldız öne geçtiler Bilek Gücü takım. Bakalım hangi yıldız ileriye doğru gelmeye çalışıyor derken orada Alp ultisini kullandı. Onun dışında yine Yusuf e, bombalarını atarak Dynamite'la orada hasar verdi derken sonda Can gitti. Emir Arda da yakındı. Bu sefer dokuz yıldız fark atarak Bilek Gücü bu e, setin ikinci e, maçını kazanmayı başardı ve ilk seti toplamda Bilek Gücü almayı başardı. Bundan sonra farklı bir etkinliğe geçecekler. Evet, çok heyecanlı gidiyor gerçekten. Bu sefer biraz daha Bilek Gücü baskın e, taraf olmaya başladı. Evet, şu anda bir sonraki setin ilk maçı başladı. Bu sefer de Bilek Gücü takımından izleyelim e, maçı. Bakalım neler olacak. Evet, savaş topuymuş ikinci etkinlikleri. E, karşıda Frank var. Yusuf'ta da Frank var. E, Ali'de neydi bunun adı? Poco. Poco, Poco'ydu herhalde. Ma şeyde Alp'te de Bo karakteri var. Şu an top hala ortada duruyorlar çünkü birbirlerini zorlamaya çalışıyorlar. En az bir kişi devre dışı kalınca topa doğru hamle yapmayı düşünüyorlar diye zannediyorum. Evet, orada Yusuf bayağı hasar verdi. Yusuf'un çok az canı kaldı. Yusuf gitti. Yusuf orada gitti ama bu sefer de bayağı karşıyı dondurdular. E, bu noktada Alp'in e, biraz daha e, uzaktan hasar vermesi gerekiyor. Karşıda Emir Arda bu noktada bumerang etkisi gösteren e, balyozunu sallamak için seçmiş olduğu karakter biraz daha avantajlı. Gördünüz orada e, Yusuf'a bayağı bir hasar verdi. Top halen daha burada duruyor. E, Marco Rex çok açıldı. Bu karakter olmasına rağmen tutturdu ve orada almayı başardı. Kimi? H N Yıldız'ı orada almayı başardı. Frank arkada. Frank dondu şu an. Emir Arda. Emir Arda'nın karakteri gerçekten çok etkili derken Alp orada gol atmayı başardı. İlk maçı bu şekilde Bilek Gücü kazanıyor. Ortaya bir tane mayın attı. Bence çok güzel bir mayın oldu. O e, Alp'in atmış olduğu mayın başlar başlamaz. Can'ın orada çok az canı kaldı. Yusuf orada rakibi dondurdu ve orada almayı başardı. Şey derken Yusuf gidiyor. Golü atamadı. Yusuf'un çok az e, bir şeyi kaldı karşıya doğru. Mayınlar atmıştı orada Alp. E, Can mayınlara denk geldi. Yalnız çok önde kaldı. Şu an Alp çok önde kaldı. Emir Arda Alp'e gitmektense e, Yusuf'u almayı tercih ettiler. Bakalım Emir Arda gol atabilecek mi derken orada zorluyorlar. Frank orada ultisini kazandı. Topu geri attılar. Evet, buradan güzel çıktılar. Evet, şu an Yusuf tank geldi. İkisi de aynı anda kullandı ultiyi ama Can daha önce ultiyi kullandığı için orada şeyi sersemletti derken Emir Arda şu anda golü geri geri attı. Artistik olarak güzel. Evet, şu an bir bir oldu ikinci etkinlikteki maçın sonucu. Şimdi bakalım neler olacak. Ee, yine tanklar birbirini dondurmaya devam ediyor. Bu sefer Can daha önde durdu. Ee, Can orada şeyi almayı başardı. Yusuf almayı başardı. Yusuf da Emir Arda'yı aldı. Şu an iki iki duruyor. Bakalım biraz sonra başlayacak. Ee, Şey yani toplam her, her yer yıkılacak zannedersem. Uzatmalar evet. Altın gol atan alacak. Topu biraz daha ileri atıyorlar ki biraz daha hasar verelim uzaktan diye. Ee, Ali orada Poco ile biraz vurmaya çalışıyor derken Element bakalım karşıdan topu atacak mı? Çizgiye kadar geldi. Tam çizgide durdu. Bakalım Ali, Alf orada alamadı topu. Aşağıda ee, şey Yusuf şey Ali bir şeyler yapmaya çalıştı orada, topa doğru gitti derken Emir Arda kaleden sonunda çıkardı topu Alp. Gerçekten güzel gidiyor mücadele. Bir orada top bir burada. Yalnız Yusuf e, boşa sıkmaya başladı şu an. Bayağı, bayağı az canı kaldı Yusuf'un. Bakalım Can bir şeyler yapacak mı orada? İki tane mayın bıraktı. on beş saniye, on saniye. Bu maç sanki ortada geçecek gibi duruyor. Çünkü gerçekten çok heyecanlı. Bir orada geçiyor top, bir burada. Orada mükemmel bir pas attı. Derken az bir canı kaldı orada, gitti. Han Yıldız almayı başardı. Marco Rex sağa verdi. Son dakika topu alsaydı eğer belki ultisiyle e, gol atarak maçı almayı başaracaktı ama ikinci, üçüncü maçta berabere bitmiş oldu. O zaman ne oluyor? Aynı etkinlikte bir daha mı oynayacaklar veya bu etkinlik berabere mi gitmiş diye sayacaklar. Onu henüz konuşmadık. Ama eğer aynı etkinliği oynayacaklarsa bu etkinliği alan kazanacaktır. Toplam olarak seti alan kazanacaktır. İlk seti bilek gücü kazandığı için bu sette bilek gücü kazanırsa toplamda turnuvanın rövanşını bu şekilde almış olacaklar diye düşünüyoruz. Şu an konuşuyorlar ne yapsak ne etsek diye zannedersem. Biz de burada bekledik. Gerçekten güzel maçtı. Vay be. Çok iyiydi. <laughs> Tekrar eşleştirmeye girdiler. Tekrar savaşıyorlar. Bu sefer e, Gece Ruhları klanından şu anda maçı izliyoruz. Bakalım tekrar savaş topu mu? Evet, tekrar savaş topu alan kazanacaktır. Bir galibiyeti bilek gücü, bir galibiyeti Gece Ruhları aldı. Diğer maç az önceki maç berabere bitti. Bir kere daha girdiler. Yine aynı karakterlerle girdiler. Evet. Bu sefer e, şeyden izliyoruz maçı. Gece Ruhlarından. E, Yusuf'la orada Can birbirlerine sıkıyorlar derken orada Can çok daha önde kullandı ve Emir Arda gitti. Boş kaleye topu bıraktı. Can Frank'i çok etkili kullanıyor bu mücadelede. Dolayısıyla bilek gücünü gerçekten zorluyor bu Frank'in yapmış olduğu mücadeleler, hamleler. Yusuf bayağı bir ortada kaldı. Bakalım. Yalnız çok kötü yere attı Yusuf. Emir Arda orada Yusuf almayı başardı. Ve ortada e, şey Ali Ali gönderdi topu derken Emir Arda gol atacak mı? Emir Arda gol attı ve ikinci seti kazanan takım oluyor. Gece Ruhları bir bilek gücü, bir Gece Ruhları son e, şeyimiz, e, setimiz olacaktır, etkinliğimiz olacaktır. Bakalım bu etkinliği ne seçecekler ve nasıl olacak, şu an cidden çok heyecanlı gidiyor. Bekliyoruz. Bir sonraki mücadelenin başlamasını bekliyoruz derken şu anda başladı. Gece Ruhlarından izlemiştik. Şimdi tekrardan bilek gücü tarafından mücadeleyi izleyelim bakalım. Şimdi neler olacak?
Ee, yine savaş topu oynuyorlar. <laughs> Ee, bir galibiyeti bilek gücü, bir galibiyeti şey almıştı. Ee, karşı taraf almıştı. Gece ruhları almıştı. Sonrasında bir galibiyet daha aldı gece ruhları. Ama şu an tekrar giriyorlar. Bu seti normalde gece ruhları kazanmış olması gerekiyordu da niye bir daha giriyorlar bilmiyorum. O zaman bir daha giriyorlarsa ee, üç galibiyete uzanan mı alacak o zaman? Nasıl oluyor bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Tekrar girdiler her neyse. Emir Arda karşıda topu aldı şu an. Ee, Yusuf zorlamaya çalışıyor. Karşıya doğru uçtu Emir Arda fakat uçtuğu yerde ee, Yusuf ve Ali vardı. bin iki yüz canı kaldı. Pas atacak mı? Pas atmadı. O orada Emz gerçekten bayağı e, zorladı karşı ve almayı başladı. Bakalım Can ultisiyle atabilecek mi topu? İlginç. Direkt geriye doğru geçti. yedi bin beş yüz canı var. Orada Emz bayağı yavaşlattı şeyleri. Derken Yusuf topu aldı, oradan <laughs> çıkamayacak gibi. Bayağı zor şu an. Emir Arda gidiyor. O topu bıraktı ve ultiyle kaçmaya çalıştı derken o çok az canı kaldı orada şeyin. Derken Han Yıldız topu orada atmayı başarıyor. İlk e, golü atan takım oldu. Şimdi devam ediyoruz. Yalnız az önce etkinlik bitmemişti zannedersem. Aynen. <laughs> Çünkü bir tane gol atmışlardı. Orada ben biraz karıştırdım herhalde. Şu an durum bir beraberlik, bir galibiyet diye devam ediyor zannedersem. Aynen. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir galibiyet. Hani bir bir şu an skor. Aynen öyle gözüküyor. Bir maçta berabere gitti. Berabere bitti. Dolayısıyla bu maçı alan kazanacak o zaman. Yanlış e, şey yaptım ben az önce, onu fark ettim. Şu an bu maçı alan kazanacaktır. Ben az önce golü atan taraf biz bir e, seti kazandı diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Yanlış fark ettim ben. Şimdi bu e, maçı kazanan seti, seti komple kazanmış olacak. Bakalım Can orada sağ tarafa doğru attı topu. Ve orada Can bayağı zorluyor derken e, Emir Arda uçtu. Orada topu attı mı? Attı Marco Rex'e. Alp orada topu gerçekten güzel gördü ve Alp orada golü atmayı başardı. bir bir oldu son saniyede. Ve şu an uzatmalar geldi. Çok güzel geri kaçtı burada Alp. Orada Can e, vurdu. Ama Can bu sefer yakaladı. E, Yusuf'u yakaladı derken, şey, Ali'yi yakaladı derken o topu ona attı. Birbirleri savaşıyorlar. Tekrar topu atacak mı derken şu anda ultisi var. Ve Alp golü atmayı başarıyor. Orada Emir Arda havaya atlamasaydı belki belki topu, topu tutabilirdi. Havaya atlayarak orada gol e, olmayı önleyemedi diye düşünüyoruz. Bunlar da bizim klandakiler galibiyeti kutluyorlar. <laughs> Çıkartmış oldular diye düşünüyordum. Tekrar oynuyorlar. Bir daha girelim bakalım. Şimdi nasıl olacak?
Yalnız yine savaş topu oynuyorlar. <laughs> Ben mi yanlış gördüm o zaman? Defalarca savaş topu oynamaya devam ediyor. Bakalım bunu kim kazanacak? Belki ben bir yeri kaçırmış olabilirim anlatırken. Yazmadığım için herhalde. Bakalım bu mücadelede ne yapmayı düşünüyorlar? Çünkü geçen maçta e, şey kazanır kazandığı zaman, Gece Ruhları kazandığı zaman yine oynamaya devam ettiler ama Gece Ruhları totalde kazandığı için ben izlemeyi bırakmıştım. Ama şu an e, yanlış takip etmediğimi varsayarak Bilek Gücü'nün iki tane maçı kazanarak savaş topunu e, turnuvanın rövanşını kazandığını ben e, gör, gördüğümü söyleyeyim. Öyle takip ettiğimi söyleyeyim. Ama bir maç daha oynuyorlar. Demek ki ben mi yanlış takip ettim bilemedim. Bir maç daha oynadıklarına göre normalde bitirmeleri gerekiyordu. Eğer e, benim düşündüğüm gibi maç devam etmiş olsaydı. Her neyse maça dönelim. E, Can e, orada almayı başardı Yusuf'u. Ve Ali o geride kaldı. Alp bakalım orayı koruyabilecek mi? Bayağı bir orayı dondurdu. Şeyin ultisi var. E, Yusuf'un ultisi var. Emir Arda'yı dondurdu. Can'ı da dondurdu derken evet Can'ı da dondurdu. Şimdi aşağıdan e, Han Yıldız geliyor. Ems karakteriyle. Top orada. Yusuf da Ali'nin bayağı top Ali'de, Yusuf'un bayağı canı gitti. Hep karıştırıyorum isimleri. Bakalım Alp golü atabilecek mi? Alp topu aldı. Can'a verdi. Geri kaçtı. Keşke hiç şey yapmasan geri kaçsaydı ölmeyecekti. Bakalım bu noktada Can ne yapacak? Topu yine onlara verdi. O da onlara verecektir. Oo, Yusuf orada gerçekten güzel kaçtı. Emir Arda'da Colt karakteri var bu sefer. Çok etkili. Orada bayağı dondurdu. Evet aldı topu şey. E, Yusuf topu aldı. Gol atacak. Yusuf topu attı ve golü rakip kaleye sokmayı başardı. Şimdi bir sonraki e, maça tekrar dönüyoruz. yirmi saniye içerisinde eğer e, golü atamazlarsa Gece Ruhları turnuvayı zaten ben takip ettiğim kadarıyla kaybetmişlerdi. Eğer iki e, şey savaş topu mücadelesini Bilek Gücü kazanıp diğerlerinden bir tane kazanmışlarsaydı ki öyle zannedersem. Çünkü bu maçı oynamaları biraz kafamı karıştırmadı değil. O zaman şu anda bir, bir, bir kez daha e, savaş topunu Bilek Gücü takımı kazandı. Turnuvayı eğer az önce kazanmamış olsalardı bile şimdi kazanmışlar diye tahmin ediyorum. Çünkü orada biraz kafam gitti geldi. E, o zaman şimdi devam etmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Turnuvanın ikinci e, maçı da bu şekilde bitmiş oldu. Bir maçı Gece Ruhları, diğer maçı da Bilek Gücü takımı kazandı. O zaman bir maç daha mı oynamaları gerekiyor? Toplam turnuva, toplam e, sonucun ne olduğunu öğrenmeleri için. Artık onlara karar vereceğiz veya böyle bir maçı onlar bir maçı biz kazandık ve bu şekilde beraber bitireceğiz diye de düşünebiliriz. Bakalım duruma göre bu şekilde turnuvanın ikinci e, maçını da, rövanş maçını da bitirmiş olduk.
Bundan sonra artık averaja mı bakarlar veya şeye mi bakarlar bilmiyoruz. Averaja bakarsak eğer Gece Ruhları zannedersem iki etkinliği de kazandığı için toplamda bilek gücünü yenmiş oluyor zannedersem. Bir maçta oynamazlar zannedersem. Herhalde öyle düşünüyorlar. Her neyse, dediğim gibi sizin de eğer e, klanınız varsa, belirlemiş olduğunuz bir klanla mücadele etmek istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Ya Instagram'dan bilek nokta gücü ya da YouTube kanalından bana ulaşabilirsiniz. Diğer türlü bizim klanla mücadele etmek istiyorsanız yine aynı şekilde bana ulaşıp e, takımınızı ve e, ne zaman yapabileceğinizi söylerseniz sizin klanla da mücadele yapabiliriz. Kendinize bakın, sonraki videolarda görüşürüz.